Burada benim yemeğe karşı, yapmaya karşı hiç ilgi ve zamanım da yoktu. Yani hele İstanbul'da.
Yoktu.
Yani yardımcı hanımdan hep şey rica ederim.
Aha.
O da bana acırdı herhalde. Ya Selçuk Bey hep böyle telefonla akşam giriyoruz. İşte Çin lokantasından geldi. Güna, günaydın kebap geldi. Geceleri öyle besleniyor. Kutuları görüyor, paketleri görüyor. Acıyordu. Size ben bir sıcak yemek yapayım da akşam yiyin diyordu.
Ay ne tatlı. Ha.
Yani sağ olsun onun da çok büyük katkısı oldu. Ayvalık'a gelince tabii Ayvalık'ta yüzeysel bir neredeyse hiç bilgim yoktu ama Ayvalık'a gelince Ayvalık'taki yaşantı bana çok güzel gelmeye bir şey. Yani farklı bilmediğim bir hayat yaşamaya başladım. Bilmediğim bir ilişki yaşamaya başladım.
Ya.
Bu sanat açısından da böyle.
Ya.
Biraz Ayvalık'a odaklandım. Dedim madem mesleki benim hayatım sanat ve sanat üzerine geçti.
Tabii.
Çünkü onlar olmasaydı ben
Tabii.
şöyle kendime bakıyorum, içinden sanatı ve sanatçıları çıkartıyorum. Benim hayatım bomboş. Yani ben ben mutlu yaşıyorum.
Hiçbir şey kalmaz. Ya.
Ayvalık'a odaklandım. İşte Ayvalık'ta Fikret Mualla'nın, Fuat Mensi'nin, Burhan Uygur'un, Orhan Peker'in, işte Muzaffer Akyol'un, Ara Güler'in, bunlar bu kentte yaşamış insanlar, geçmiş, onların izini sürdüm yani.
Vay canına. Ay ne müthişsin.
İşte mesela burada destek olsun diye kültür festivallerinde bir sene e, Zahit Hoca'nın sergisini getirdim. Bir sene Bedri Baykam'ı getirdim. Bir sene Muzaffer Akyol'u Ayvalık'ta
Vay canına. Getirdim derken Ayvalık'taki sanat galerilerinin durumları nedir Selçukcuğum?
yok.
Yok.
Maalesef e, yok. Ondan sonra e, e, belediyenin Orhan Peker Sanat Galerisi adını vermişler. Orada mesela Muzaffer Akyol'un, çünkü on yedi sene yaşadı burada. Buradan etkilenerek yaptığı resimler var.
Heh.
Ay, Ayvalık'ta Ayvalık tema olan resimlerini bir araya getirerek böyle bir sergi yaptık.
Heh.
Ayvalık'a kültür katkısı olsun diye.
Bir de tabii temalı sergiler yani. Çok önemli.
Temalı sergi. Ben ben öyle önemsiyorum.
Evet.
E mesela kent şeyi sanatçıyı etkiliyor. Ee, ne, ne derler? Ee, mesela Burhan Uygur'un İstanbul Modern'deki kapılar resmi nereden geliyor? Ayvalık'tan geliyor.
Ayvalık'ın kapıları da çok meşhur.
Eski Ayvalık kapıları bunlar.
Evet.
Bu, bu, Burhan Uygur bunları boyuyor.
Bak görüyor musun?
Muzaffer Akyol bunları atıyor.
Ya.
Burada tabii bir de sırf görsel malzemenin dışında kentin bir tarihi var. Burası bir mübadele kenti. Yaşam kültürleri farklı.
Evet.
İşte burada Boşnaklar, Giritliler, Adalılar, Midilli'den gelenler bir ne kadar ayrı ayrı dursalar da ortak bir farklı bir kültür oluşmuş.
Evet Selçuk. Bence Ayvalık'ı Ayvalık yapan da bu. Tabii ki o doku, tarihi doku, hani o senin bize gezdirdiğin eski Ayvalık'ın ara sokakları dediğin gibi kapılar, işte Bozcaada'sı, osu busu çok tabii tarihi ve doğal doku çok kıymetli ama şu anlattığın insan kitlesinin e, birlikte orada var olması ve üretmesi bence Ayvalık'ı Ayvalık yapan.
Tabii şu anda biz mesela zaman zaman toplanıyoruz. Mesela Ayvalık üzerine böyle konuşuyoruz. Mesela Ayvalık'ta biz şu anda Türkiye çapında olan şey olduk.
Teşekkürler hocam.
Efendim?
E, aşağıdan bazen arada bir iki şeye cevap veriyorum. Sen bana takılma.
Tamam, okey, okey.
Belki.
Şu anda ağırlıklı İstanbul'dan, akademiden ve tatbikiden olmak üzere şu anda Ayvalık'ta on iki ay yaşamaya başlayan yaklaşık otuz civarında sanatçı var.
<laughs> Evet.
Onlar buraya yerleştiler. Bu kentin kimliğine çok ciddi katkıda verecekler.
Aa, müthiş. Müthiş.
Mesela en sonda mesela Alp Temel Ulukılıç burada, Eyüp Öz burada, Arif Aşçı burada, Gülseren Kayalı burada, Bedri Karayağmurlar, Burhan Yıldırım.
Vay canına.
Mesela buranın buralı sanatçılar Arif Buz var, atölyesine gitmiştik beraber. Hakan Urul var.
Evet, beraber gitmiştik.
Mesela şeyin Ümit Hoca'nın akademiden eşi Naile Cimit burada, seramik atölyesi var.
Aa, evet.
Bu mesela
Müthiş. Bak Dilşat Atasoy diyor ki Selçukcuğum sen diyor Ayvalık için bir şanssın diyor. Ben de katılıyorum.
yok yok Onların varlığı bana şans. İşte yıllardır sanatını İsveç'te sürdüren Fuat Çağatay İstanbul, o da buraya yerleşti. O, Fuat abi de burada. Biz mesela böyle kışın çarşamba akşamları toplanıyoruz beraber bir atölyede.
Ne güzel. Ay ne güzel.
Tamamen özgür serbestçe bir sanat filmi izliyoruz, sanatçı filmi izliyoruz. Daha sonra onun üzerine sohbet ediyoruz.
Ay inanmıyorum.
Bizi zenginleştiriyor bu.
Tabii. Vallahi Selçukcuğum ben de sonunda Bodrum'dan caydım. E, Bodrum'u da seviyorum ama ben e, önünde sonunda sanırsam ki e, Ayvalık'a yerleşeceğim. E, çünkü bak saydığın isimlerin çoğunu tanıyorum. E, tatlı tatlı ay ne güzel olur.
Tabii tanırsın.
Daha biraz zaman var tabii ama evet.
Türkiye çapında tanınan sanatçılar bunlar.
Yani mesela Mehmet Emin Erdoğdu orada yakın size.
Yani onun, evet, Mehmet Erdoğan hemen yakın Adatepe'de yaşıyor.
Evet, Adatepe'de.
Mesela burada beni mesela çok şaşırtan olaylar var. Bunları normal hayatta yaşıyor. Mesela bir, bir kahvemiz var, Şeytanın Kahvesi. İşte sanatçılar da, köylüler de gelir oturur.
Biliyorum.
Ben mesela bir gün bir gitmiştim. Ay yuh. Bir yerde Nejat Yavaşoğlu oturuyor, öbür tarafta e, sanatçılar oturuyorlar. E, mesela bir konser oluyor, sokak kahvenin önü dolu. Ondan sonra şey, Violensel konseri var.
Ay inanmıyorum Selçuk.
Kahvede violensel konseri izliyoruz.
Bak Selma Hanım diyor ki abim harikasın diyor Selma Kaltalıoğlu.
Ha, sağ olsun.
Şimdi Selçuk mesela Bodrum'da da çok sanatçı yaşar ama bak ben Bodrum'da asla böyle bir birliktelik gözlemlemedim. Yılların Bodrumcusuyum. İşte giderim, orada evimiz var, kalırız. Ee, ve bilirim oradaki sanatçıların yaşamlarını da. Mesela böyle bir beraberliği Bodrum'da göremezsin.
Burada gözlemlediğim
Bu, bu da bence Ayvalık'a özgü bir şey.
Özgü, neden bunun böyle buna biraz kafa da yordum. Niye böyle bir şey? Ee, İstanbul'da mesela Moda Parkı'nda sanatçılar oturur, o masada oturur, o masada oturur, birbirine merhaba der geçer, e, oturup muhabbet etmez. Çünkü büyük kentlerdeki sanatçılar, benim gözlemim bu, karşısındakini sadece şeyde görüyor, sergilerde görüyor.
Aha.
Sonuçta bir rakip gibi
Hatta sergilerde bile bazen görmüyor.
görmüyor.
Tabii.
Bir şeylik gelişmiyor. Bir rakip pozisyonda gelişiyor. Burada sanatçıları aynı anda siz karşı bir kahvede karşı, pazarda karşı, o da bir normal karşısındakini bir sanatçı kimliğinin yanında bir insan kimliği var. O da yaşıyor, pazara gidiyor, alışveriş yapıyor, elektrik parasını yatırıyor, kahvecide oturuyor, paket taşıyor.
Evet bak çok önemli. Tabii. Ya.
Normalde formatı görmüyorsun şeyde.
Bak biri diyor ki ismini okuyamıyorum. Yapma Selçuk. Herkes buraya gelmeye kalkacak diyor. <laughs> Eyvah eyvah.
Sanatçılar gelsinler. Sanatçılardan bir zarar gelmez.
<laughs>
Bizim mesela edebiyatçılarımız var.
Gel.
Mevlüt Asar, Gültekin Emre. Mesela şey burada Nevzat Çelik şair.
Ha. Ha.
Ahmet Kaya. O mesela burada yaşıyor. E, Feyza Hepçilingirler e, Ayvalıklı.
Ay ne güzel sen. Ha.
Yani e, aslında başka bir zenginlik var. Mesela şeye baktığınız zaman yıllardır Sabahattin Ali'nin kızı Filiz Ali burada e, Ayma Müzik Akademisi'ni kurmuş. Klasik konserler düzenliyor.
Ay çok tatlı.
Gençleri masterclass program yetiştiriyor. Yani diğer mesela deser var burada. Mesela şeyler buralıdır. Ee, Ümit Boyner buralıdır.
Ya Selçuk bir de Sabancı Üniversitesi oralı.
Ee, Ümit Boyner, Komililer buralı. Yani e,
Sabancı Üniversitesi de mi orada bir şey yapacak?
o e, yaptılar köyde. Ama onun dışında daha büyük projeler var.
Aha.
Burada bir instansı yaptı Şerif Bey.
Hı.
Mesela buraya sanatçılara tahsis ediyor.
Hı.
Geliyorlar burada iki ay boyunca işte Hollanda'dan, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan Türk sanatçılar da geliyor. Orayı tahsis ediyor. Atölyesi şeyi para istemiyor, pul istemiyor.
Ay müthiş.
Bu tür sanat kurumları,
Bence de müthiş. Yani bilmediğimiz Selçuk, aslında biz sadece demek ki buzdağının görünen yüzünü fark etmişiz kardeşim.
evet mesela şey var, sevgili İstanbul'dan Akademiden Hakan Kürklü ile İldem Arabacı'nın, o da İldem de Cunda'da yaşar, akademidendir.
Aşağıda neler varmış. Hı hı.
Mesela bunların beş senedir süren Art Klan diye bir çalıştayı var.
Hı.
Ama işte yarısı Avrupalı sanatçılarla beraber bunu organize ediyorlar ama kimseden bir şey istemiyorlar. Kimseye bir şey bırakmıyorlar.
Hı hı.
Yani bugünkü dışarıda gördüğüm benim e, telif ödenmeyen çalıştaylar, e, galericilerin çalıştay düzenlemesi kadar bana saçma sapan bir şey gelmiyor yani.
Anladım. Evet Selçuk, aslında konu açılmışken bundan kısacık söz eder misin?
Sonra ben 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 size söyleyeyim, ben şahidim İstanbul'dan.
Sen daha vakıfsın. Ben de çok rahatsızım bu durumdan.
Yani kamyonetle, kamyonete böyle elli resmi koyup işte ismini vermeyeyim koleksiyonerlere, kamyonetle fabrikasına gidip abi seç, işte bir yüz bin liralık seç, elli bin lira veririm. Yani bu şekilde, e tabi orada bir masraf yapmıyor ki. Oradaki o çalıştayı düzenleyen be- bedava alıyor. Orada verdiği bir sabah kahvaltı akşam bir yatak, ona maliyeti beş yüz lira, önüne yüz elli yüz elli tane iki tane tablo koyuyor.
Evet Selçuk, bence bu konuyu iyi ki açtın, benim aklımda yoktu.
E, bunları da götürüyor.
Aslında galerilerin de, e, biz bir ara bir galeriler toplantısı yaptık. Orada da bu konu gündeme geldi. Gerçekten bu bir kanayan yara. E, bu mesela çok düzgün, e, çok düzgün başlatan bir iki kişi oldu. Hakikaten o başlangıçtaki bir iki kişinin yaptığı örnek şeylerdi.
Evet.
Onlar telif de ödediler. Yani bir iki Ha, telif de ödediler.
Tabii aynen telif ödenmesi lazım.
Sanatçıları ağırlarken e, aldıkları resmin ücretini de ödediler. E, ama sonra bu iş zıvanadan çıktı.
Aynen. Aynen çıktı.
Her önüne gelen işte bir küçük mekanı varsa orayı e, işte Bodrum'da bir ne bileyim ne oteli, yok Sapanca'da ne bileyim ne bilmem kampı, yok şehirlerde belediyeler.
Tabii. Tabii. Yok.
E, ama şunu da o zaman e, konuşmalı mıyız Selçuk? E, sanatçıları da burada biraz eleştirmemeli miyiz? Yani ne için bu kabul ediliyor?
Ya şimdi
Yani e, dediğin gibi bir yemek, bir kahvaltı, bir yatacak yer, bu mudur sanatçının ihtiyacı olan?
şey de yapılıyor. Ben bunun örneklerini biliyorum, tanıyorum kişileri de. Ondan sonra Mesela e, bunun hem sergi biçimde yapıyorlar hem çalıştay biçimde yapıyorlar.
Hı hı.
E, üç tane Türkiye'nin üste gelen sanatçının eserini satın alıyorlar. Ona telif hakkı ödüyorlar.
Hı.
Öbürlerine de diyorlar ki bu sanatçılarla beraber olmak ister misiniz?
Hı.
Çalıştaya katılır mısınız? O sanatçıyla beraber olma şansı yok Ankara'dakinin, Erzurum'dakinin, Adana'dakinin. Beraber olma şansı yok.
Aa,
O hocayla beraber e, orada bir hafta geçirebilmek için e, böyle bir kullanma da var yani.
olmak için. Vay arkadaş, işte yani var ya biz de Selçuk, biz de gerçekten işini çok düzgün yapan, yani birçok kişiyi tenzih ediyorum.
İstismar da var. Aslında önüne gelen sanatçıyı istismar ediyor.
Ee, bu anlamda işte iş adamı benzeri bir sürü insan varken bir de böyle gerçekten e, sadece işte orada olup işte orada bir hafta tatil yapmak, on gün tatil yapmakla e, kandırıp tırnak içinde sanatçıların işte ya da işte falanca önemli sanatçıyla birlikte olacaksınız diye ben bir tanesine davet edildim ve sırf merak ettiğim için gittim. İsim veremem, ayıp olur. Gerçekten çok üzüldüm. Çünkü bir kere sanatçılara o kadar kötü davranıldı ki yanımda.
Şey,
Yani böyle hadi resmini yap, bak boş duruyorsun, bir daha seni çağırmayacağım diyecek kadar yürek.
arkadan şikayet ediyor. Bunlar öğlene kadar yatıyorlar diyor.
Yani dolayısıyla evet, e, buradan e, iki bilen insan olarak ben de şimdi senin kadar senin e, yani onda birin olamam.
Ben bunu kulağımla duydum yani.
Senin deneyiminin.
Yok estağfurullah, biz beraberiz.
Aa, kesinlikle öyle. Ama benim de bir birikimim, bir geçmişim var ki hakikaten şu çalıştaylar konusunda sanatçıları e, dikkate davet ediyoruz. Yani tamam orada belki birlikte çok eğleniyorlar, iyi vakit geçiriyorlar falan filan ama e, bunun yolunun yordamının çok iyi e, belirlenmesi lazım.
Kesinlikle. Ondan sonra götürüyor bin liradan, koca resmi bin liradan müzayedeye koyuyor işi düzenliyor.
Ha işte ondan sonra da sanatçı sızlanıyor. Benim resmim müzayedede niye ucuz diye. İşte sebeplerden birisi.
Tabii. Bir tanesi.
Kar, yani senin oradaki bir otelde bir hafta on gün bedava kalmaya ihtiyacın mı var? Yapmasınlar ya, ya da yapılacaksa da şeye, çizgiye çok iyi dikkat edip e, uyumlu bir kadronun içinde telif hakkının, resim bedelinin e, ödenmesi gibi bütün e, olması gereken şartların sağlandığı garanti edildikten sonra gitmeliler.
O da şey, ölü sezonda aynı
Yani bedavaya resim bırakmak işte dediğin noktalara geliyor çünkü.
geliyor. Böyle bir sorun var.
Yani bu çalıştay konusunu lütfen artık sanatçılar da bir e, şöyle durup düşünüp öyle kabul etsinler. Her önüne geleni Teklifini kabul etmesinler.
Bir de şeyde götürüyorlar. Sezonun en ucuz olduğu zaman Mayıs ayında, Ekim ayında yapıyor. Niye Ağustos ayında yapmıyorsun, Temmuz ayında yapmıyorsun?
Ha, evet, çünkü o zaman oralar düşüyor.
Çünkü o zaman otel fiyatı düşüyor. yüz liraya düşüyor.
Tabii. Hadi yani bak biz ot festivali yapacağız, böyle mi yapacağız?
Ee,
Hayır, <laughs> böyle yapmıyoruz.
aa yok, bizde öyle bir şey yok. Boşnak böreği de yapacağız.
Boşnak böreği de yapacağız Selçuk. Evet, bu Çalıştay konusunu iyi ki açtın.
Deniz fasulyesi de yapacağız.
Gerçekten kanayan yara. E, zaten son dönemde yalnız gözlüyorum Selçuk'cum, çok lafı uzattım ama çok önemli bu konu diye.
Yok.
Çok da dişe dokunur sanatçılar artık katılmıyorlar. Yani biz tabii maalesef sanatçıları da biraz gruplandırmak zorunda kalıyoruz. Sanatçı diyenler, sana, gerçek sanatçılar, onların yaş grupları, çeşitli tabii şeyler, kategoriler var.
Evet. Evet.
Bence onlar biraz e, daha e, bu normal kategoriler içine girmeyenler artık son dönemde katılıyorlar. Biz onları kastetmiyoruz ama gerçek e, emeğiyle var olan, özgün işler üreten gerçek sanatçıların böyle şeylere ihtiyaçları yok. Yani bir hafta orada bedava kalmasınlar yani.
Ah. Bak sana bir şey daha bahsedeyim. Tabii ben de böyle yürüyen dört beş tane proje var.
Evet.
İşte bir tanesini sevgili Dilşat'la beraber çekiyoruz.
Evet.
Bir, onu da on bir tane yaşanmış öykü. E, tabii burada vakit kalmadı.
Ay, onu bir hızlıca anlatır mısın? Sanıyorum zamanımız çok azaldı.
Çok azaldı, çok vakit kalmadı. Mesela ne gibi, ben on bir tane öykü yazdım. Aslında bu öyküleri ben dinlemiştim, biliyordum. Mesela bir tanesini e, anlatayım.
Evet.
Mesela çok bilinmeyen bir öykü. Sağ olsun sevgili e, Özden Hanım, e, Orhan Peker'in eşi anlattı bu hikayeyi. Biz mesela diyor ki işte onlar şeyde e, Gülkan Sokak'taki teras katındalar. Burayı Ankaralılar bilir Orhan, yetmiş sekizden yetmiş beşlerdekiler. Bu teras katı önemli. Hep böyle sanatçılar hep oraya gelir İstanbul'dan, işte Ara Güler gelir, Mustafa Pilevneli gelir. Herkes uğrar yani oraya mutlaka. Orası öyle bir aslında. Biraz da Orhan Peker biliyorsunuz biraz dağınık bir adam yani böyle spontane resim yapıyor.
Öyle miydi? Ha.
Salon atölye olarak kullanılıyor. Çok olarak yok.
Ha.
Evin salonu atölye. Ondan sonra bir gün böyle ortalığı toparlıyor, şey yapıyor, heyecanlı.
Ha.
Özden Hanım'a da söylemiyor. Ha, diyor ki biraz birkaç meze hazırlarsan önemli bir konuğumuz gelecek yarın diyor. Neyse Özden hazırlıyor. Zaten Özden diyor ki her gün geliyor zaten.
<laughs> Ay, ne yapsın ayol?
Sanatçılar her gün geliyorlar. Ama gitti diyor, rakıları aldı gitti ama bir özen gösteriyor, bir heyecanlığını fark ettim diyor. Ondan sonra neyse öğleden sonra diyor akşamüstü kapı çaldı, heyecanla koştu, kapıyı açtı.
Farklı bir şey var.
Kapıyı bir açınca diyor ben, ben de bakıyorum merakla ne var? İşte mihmandarın kolunda fötr şapkalı bir adam.
E,
Atölyeye şey geliyor, Aşık Veysel geliyor. Yıl bin dokuz yüz yetmiş bir.
Ay Selçuk, bakar mısın ya?
Beraber yeniyor, içiliyor, sohbetler ediliyor.
Vay canına.
İşte Orhan Peker o anda alıyor. Bir, ben onu sergilemiştim. Kara kalemle, pastelle bir portre çiziyor. Sonra bir yüz elli yüz elli tuvale geçiyor. Resmi yapıyor içilirken. Ondan sonra ara sıra da Aşık Veysel çalıyormuş. Mihmandarı da o yaparken artık diyor ki
Ay. Şimdi bak bu bir, bu bir daha tekrar edile, edebilecek bir şey mi? Görüyor musun şu özel ana bakar mısın?
yok. Bunun gibi işte yetmiş birde T R T resim yarışmasında ödül alan şu Ankara Resim Heykelcisi'nin resmin hikayesi bu. O mesela akşam diyor, bir saatten sonra Orhan Peker çalışırken çok kanter içinde kalırmış.
Bak.
Böyle bir taraftan çiziyor, artık konuşmalar bitti, rakı bitti. Aşık Veysel de adeta transa geçmiş yere kesintisiz çalıyormuş. Ve bir kapı zili böyle kesintisiz çalıyor.
Ay canına.
Sinirle açılıyor. Komşular şikayete geliyor bu ses ne diye.
Ay bak.
Orhan Peker onları bir üslupluyla iyi akşamlar diyor.
Gönderiyor.
<laughs> Gönderiyor.
<laughs> Ay çok tatlı.
Sonra geriye geldikleri zaman ondan sonra ama o gecenin bitmesi üzere. Biz de buradan bilmediğimiz bir şey öğrenmiş olduk. Bir hikaye sevgili Özden Erdem'in anlatmasıyla o, Aşık Veysel'in bir fotoğraftan, hayalden yapılmadı. O, o Aşık Veysel atölyede Orhan Peker'e poz verdi. Zaten tanışıklıkları ta bin dokuz yüz kırk dokuz yılında.
Ay Selçuk, şunu hayatta kaç kişi biliyordur ya?
Evet, bilmiyorduk. Hiçbirimiz bilmiyorduk.
Bilmiyordur bunu. Böyle on bir tane öykü mü var?
Özlem anlatmış. on bir tane öyküm var. on bir tane öykü yazdım.
Ay arkadaş.
Biz bu genel bir retrospektif belgesel çekmiyorum. on bir tane hikaye anlatıyorum. Öykü anlatıyorum yaşanmış.
Ay çok tatlı.
Ama işin esprisi de hikayeyi o anda dolaylı değil, yaşayan kişi anlatıyor. Mesela bunu Özden anlatıyor.
Ay çok tatlı.
Mesela
Selçuk, şimdi bunlar hepsi bölüm bölüm e, bağımsız mı olacak yoksa bir arada mı?
bu on biri birleştirip kırk beş dakikalık bir belgesel yapacağım.
Bir... Ay çok hoş bir şey Selçuk bu.
Başkası da
Nerelerindesin? Nerelerindesin şimdi bu işin? Yani kaç tanesi oldu?
şimdilik de sekiz, şimdi ben hikayeleri biliyorum, onları yazdım. Şimdi çekimlerini yapıyoruz, kişiye anlattırıyorum hikayeyi.
Aha.
Mesela Mustafa Pilevneli'ye de tabii şeyin asistanı gibi Orhan Peker'in Mustafa Pilevneli şeyi anlatıyor o da. Bir gün Aliye Berger atölyesine girişlerini, Aliye Berger portresini yapmışı, Ara Güler'in o fotoğrafı çekmesini. Yani benim esprim belgeli. Bir fotoğraf, bir tablo, onun Bu, onun gibi on bir hikayeyi anlatıyorum.
Ay zaten şu anlatışındaki heyecandan tutacağım.
Ya ben heyecanlanıyorum.
Ya arkadaş sen nasıl, nasıl bir adamsın sen Selçuk kardeşim ya.
Mesela güzel bir hikaye de şeyde var. Yok ya, normal, normal bir adamım yani.
Vallahi seni gören böyle.
Sadece meraklıyım.
Bu ne ya çok.
Şeyde İstanbullular iyi bilir.
İşte meraktan bunlar Selçuk'cum, meraktan.
He?
Bu işler rüzgar olmaz tabii.
Merak, meraklıyım bayağı. Çünkü bunları çok eskiden de dinlediğim hikayeler. Bunlar artık tanıklar çok yaşlandı. Bunları toparlamam gerekir diye. Tanık anlatabilirim ben ama kişinin anlatması çok farklı.
Tabii. Ay müthiş bir şey.
Mesela bir gün şeyde e, Refik'te
Selçuk bir dakika, bir dakika, bunun bir de maliyeti var.
no,
Yani bunun sponsoru falan var mı? Bu bir proje çünkü.
he, bana soruyorlar, benim sponsorum S S K. Her ay bana maaş yatırıyor.
<laughs> Sen şu bin lirayla mı yapıyorsun?
Bu ay bu bayram için verdiği bin lirayı fırçaların çerçevesine kullandım.
Bin lira. Abiciğim bu bin lira nasıl bereketliymiş Selçuk böyle ya.
E işte mesela altmış tane ona çerçeve yaptırdım. Kendim e, varaklıyorum, gomalaklıyorum, işçiliğini kendim yapıyorum yani çerçevenin.
Ay inanmıyorum Selçuk var ya, çok örnek alınacak.
Yok ya, ben mutlu oluyorum bununla, bunlarla.
Örnek Ya biliyorum, bilmez miyim ama bak senin gibi kaç tane adam vardır.
Var, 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 var.
Ben baş, ben başka tanımadım. Hayır, hayır. O kadar, e, o kadar da şey yapmayalım. Yoktur. Ay Selçuk iki dakika kaldı. Hiçbir şey konuşamadık.
E ne yapalım? Olsun, sohbet ettik, böyle özlem giderdik.
Allah. Ama şey yaparız Selçuk, hep bunu diyorum. Bazen böyle yarım kalıyor bence. Yani hakikaten bak daha konuşacak ne kadar çok şey. Halbuki dün ne diyorduk? Ay işte, işte şunu mu konuşuruz, bunu konuşuruz. Bir saat hiçbir şey konuşamadık. Şimdi bu kalan bir dakikada aşağı yukarı, aşağı yukarı ana başlıklara dokunduk.
Tabii şeyleri unuttum. Mesela şey burada, o doküman çalışırken şey zaten buralı. Trabzonlu da Teoman Madra'nın eşi Orhan Peker'in şeyi.
Aha.
Mesela Beral Madra burada. Vasıf Kortun burada. Biz tabii bu çok, buranın kadro çok zengin.
Ay çok zengin.
Yani bizim diyaloglarımız bir hırsımız olmadan birbirimize bilgi aktarıp paylaşıp hareket edebiliyoruz. Yani bu zaten kişiler e, Ayvalık'ta kültür sanat yapılanmasına yaşadıkları için çok ciddi katkı verecekler. Suni olmayacak, kalıcı olacak.
Kesinlikle.
Bunların yaptıkları kalıcı olacak.
Kesinlikle Selçuk. Ve senin oradaki varlığında bence birçok kişi aynı şeyi yazdı. Bak hepsini tek tek okuyamadım.
Ben tabii okuyamıyorum.
Senin orada oluşunda Ayvalık'a ciddi katkı. Kırk üç saniye kaldı. Selçuk, İnşallah Temmuz'da Ot Festivali'nde buluşacağız ama ben seninle bir kere daha buluşmak istiyorum bu canlı olarak.
Bu kadar. İnşallah. İnşallah.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Şahane bir sohbetti, şahane bir adamsın. Seni tanıdığım için çok mutluyum.
Sağ ol.
Ee, inşallah tekrar buluşmak üzere.
Teşekkür ederim. Ayvalık'tan herkese selamlar. Biz keyifli vakit geçiriyoruz beraber olmak umuduyla.
İnşallah. Buluşacağız Selçukcuğum. Çok teşekkür.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ayvalık'a sevgiler, selamlar.
Bütün sanatçılara sevgilerimle, saygılarımla.
Çok
İyi ki onlar var. Onlar yoksa